Maul.
Hırpalamak, yaralamak, hayvan saldırısı ile.
Maul.
A small boy was mauled by the neighbor's dog.
A small boy was mauled by the neighbor's dog.
Komşunun köpeği küçük bir çocuğu hırpaladı.
May.
Ebilmek.
May.
I may see you tomorrow before I leave.
I may see you tomorrow before I leave.
Yarın ayrılmadan önce seni görebilirim.
Mean.
Kastetmek, demek istemek, anlamına gelmek.
Mean.
What does this word mean?
What does this word mean?
Bu kelime ne anlama geliyor?
Meander.
Dolambaçlı yoldan gitmek, boş boş dolanmak.
Meander.
We spent the afternoon meandering around the streets.
We spent the afternoon meandering around the streets.
Öğleden sonramızı sokaklarda boş boş dolanarak geçirdik.
Measure.
Ölçmek, tartmak.
Measure.
This machine measures your heart rate.
This machine measures your heart rate.
Bu makine kalp atış hızınızı ölçer.
Meddle.
Burnunu sokmak, karışmak.
Meddle. People shouldn't meddle with things they don't understand.
People shouldn't meddle with things they don't understand.
İnsanlar anlamadıkları konulara burnunu sokmamalı.
Mediate.
Arabuluculuk yapmak.
Mediate.
Negotiators were called in to mediate between the two sides.
Negotiators were called in to mediate between the two sides.
İki taraf arasında arabuluculuk yapmak üzere müzakereciler çağrıldı.
Meditate.
Düşünmeye dalmak, meditasyon yapmak.
Meditate.
He meditated on the consequences of his decision.
He meditated on the consequences of his decision.
Kararının sonuçlarını düşünmeye daldı.
She meditates for twenty minutes every day.
She meditates for twenty minutes every day.
Her gün yirmi dakika meditasyon yapıyor.
Meet.
Tanışmak, görüşmek.
Meet.
Would you like to meet my brother?
Would you like to meet my brother?
Kardeşimle tanışmak ister misin?
Meliorate.
Düzeltmek, iyileştirmek.
Meliorate.
That can obviously ameliorate the activity in the patients.
That can obviously meliorate the activity in the patients.
Bu hastalardaki aktiviteyi açıkça iyileştirebilir.